Biraz konuşalım mı?
Olur konuşalım. Konu ne?
Aslı.
Demek sonunda Aslı konusunda dürüst olmaya karar verdim. Buna sevindim.
Ne demek istediğini anlamadım.
Demek istediğim şu kuzen. Bana başından beri yalan söylüyorsun. Aslı'yla aranda yaşananları, ona karşı olan duygularını benden saklıyorsun. Bunun sebebi ne?
Sen de ona karşı bir şeyler hissetmene rağmen bugün bizim için sevindiğini söyledin. Sen de bana karşı pek dürüst değilsin. Niye gülüyorsun? Komik olan ne?
Hala anlamıyorsun ama benim Aslı'ya karşı olan hislerim hiçbir zaman arkadaşlığın ötesine geçmedi.
Daha yeni onunla evlenebileceğini söyledin.
Evet söyledim. Bunu belki ilişkinizi itiraf edersiniz diye söyledim.
Ne yani? Beni kışkırtmak, ağzımdan laf almak için mi yaptın bunları?
Kuzen sizin aranızdaki ilişkiyi anlamamak için aptal olmak lazım. Ben başından beri biliyorum. Ve senin bir kardeş, dost olarak bana söylemeni beklerdim. Ama bunu benden sakladın. Aslı'ya karşı gerçekten bir şey hissetmiş olsaydım eğer, bunu senden önce ona söylerdim. Ya bence artık bu konuyu kapatalım. Sen de daha fazla gerilme. Ve benden de bir daha bir şey saklamak ki arkanı toparlayabileyim.
Ne zaman? Geç kalma.
Kimle konuştun kuzen?
Önemli bir şey değil ya. Bir görüşmem vardı. Onunla netleştirdim.
Gani'ydi değil mi o? Bak kuzen. Nerede buluşacaksan ben de geleceğim.
Hayır. Seninle oraya gidip de kendime korkak dedirtmem ben Volkan. Kesinlikle oraya gelmeyeceksin. Gani yalnız başına geleceğini söyledi. Ben de yalnız gideceğim.
Gani'nin nasıl bir şerefsiz olduğunu çok iyi biliyorsun. Tek başına gelmeyecek.
O şerefsiz olabilir ama ben değilim. Sakın ısrar etme Volkan.
Tamam. Etmiyorum.
Ha tamam. Bekliyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, oturun lütfen. Sizi buraya çağırdım çünkü sizden bir şey rica edeceğim. Kendinize ait olduğunu söylediğiniz tasarımı burayı çizebilir misiniz? Lütfen. Önce buraya gelip tasarımın sana ait olduğunu söyledin. Peki sonra neden beni arayıp bir yanlış anlaşılma var dedin?
Tasarımı sahiplenen kişinin kızınız olduğunu öğrendiğim için konunun büyümesini istemedim. O yüzden de böyle bir bahane buldum.
Anlıyorum. Bu tasarımın sana ait olduğu çok belli. Ben kızım adına senden çok özür diliyorum. Ve bunu kabul etmenizi rica ediyorum.
Bu çek benim susmam içinse
Hayır, hayır, sakın yanlış anlama. Hakkın olduğunu düşündüğüm için. Lütfen al. Bak, yani en azından bunu yapmama izin ver.
gerçeğin ortaya çıkması benim tek istediğim şeydi. O yüzden ben bunu kabul edemem.
Israr ediyorum. Lütfen. Alır mısın?
Gerçekten istemiyorum. Bu konu beni yeterince yıprattı ve üzdü. Siz de bu konuyu kapatırsanız çok mutlu olurum.
Bir saniye, bir saniye. Aslı, bak. Bu yarışmayı birlikte düzenlediğimiz ajansın kartı. Sürekli yeni projeler üretiyorlar ve yeni tasarımcılarla çalışmaya ihtiyaçları var. Ben onları arayıp seninle ilgili bilgi vereceğim ve senden rica ediyorum lütfen sen de onlarla gidip görüş. Heh? Bari bunu yapmama izin ver.
Çok teşekkür ederim.
Aslı, bu konunun gizli kalması şirketin prestiji için önemli.
Merak etmeyin. İyi günler.